Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yanımda Mert Tünay var.
<laughs> Merhaba.
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Ee, bugün sen bir challenge yapacağız.
Evet, bugün beraber bir challenge yapacağız. Challenge'ın adı da şöyle. Yabancı ve Türk ünlülerin küçüklük hallerini bulduk. Ama hiçbirisini bilmiyoruz. Yani biliyor muyum bilmiyorum ama.
Bize bunları bizim hiçbirimizin haberi yok. Ee, S S'lerini aldı bütün hepsinin fotoğrafını. Biz şimdi bakacağız. Ve aynen.
Ve tahmin etmeye çalışacağız.
Kısacası böyle bir challenge.
Ee, videonun sonunda da kaybeden bir tane YouTuber arkadaşımızı arayıp bir prank call gibi bir şey yapacağız. Onlarla bir kavga mı olur artık, o da komik bir şey olacak.
Aynen.
O zaman hazırsak hemen ünlüleri tanımaya başlayalım.
O zaman açıyorum ilk ünlüyü.
Tamam.
Bu ünlü kim?
Şimdi bu yabancı. Ben bunu bir önce anladım. Hiçbir fikrim yok mesela.
Benim de yok. Ee, şeye benziyor. Hani şu Emret Komutanım'da oynayan bir tane adam vardı, delirdi sonradan. Ona, ona benziyor.
Saçma. Hayır da. Bunu cidden bilmiyorum. Sen biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun.
Hayır.
on saniye verdik biz aslında herkese şu an bilmek için ama asla bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Kim?
Leonardo DiCaprio.
Leonardo DiCaprio'ymuş. Aslı gerçekten bilmiyordum.
Evet.
Arda Kural'dan iyi yedin ama.
Ama Arda Kural'a benzemiyor mu gerçekten?
Tamam, sıradaki ünlü.
O hayatta bulamam.
<laughs> İmkanı yok, bunlar çok zor.
İmkanı yok, bulamam. Asla.
Lady Gaga?
Saçma mı, on küçüğünü biliyorum <laughs> o kadar. Hayır yani.
Bunların hepsi oyuncu mu?
Bilmiyorum. Bin, ben bilmiyorum kesin.
Şarkıcı oyuncu.
Şarkıcıysa?
Peki bu şarkıcı mı?
Evet.
Celine Dion falan mı? Kim bu?
Ben yok, hiçbirisini bilmiyorum.
Bilmiyorum. Cevabı söyleyelim.
Britney Spears.
Oh, alakası yok. Bir saniye. Hiç ben as, asla var ya hiç tahmin edemezdim.
Ne yaşamış olabilir?
Hiç yani. Celine Dion dedim ya.
Bir şey söyleyeyim, şu an ikimiz de kaybediyoruz. Ne yapacağız?
Sonlara doğru onu toparlarız. Buraları boş ver. Hadi bir sonraki fotoğrafa geçiyorum.
Tamam. Asla tanımadığım kişiler.
Çok tanıdık geldi. Avril falan mı bu? Hmm.
Taylor Swift.
Hı hı.
Ee, sarışın. Tabii sonradan dönmüş olabilir ama
Sarışın, kıvırcık saçlı. Hayır, bunu da bilmiyorum.
biz bunların hiçbirini bilmiyoruz.
Gerçekten bilmiyorum.
Tamam, bunu da bilemem.
Bu kim?
Kim bu?
Blake Lively ama biraz zor olmuş
Bunu, bunu bulamam.
Evet, siz çok zorları seçmişsiniz.
Tamam, bir sonraki çok kolay zaten.
Bunu bulamam.
Onu şey yaparsın.
Tamam, bir sonrakine geçiyorum.
on saniye verelim mi?
Adele. Adele mi bu?
Dudaklara odaklanın.
Angelina Jolie. Ben kazandım.
Of, bilmiyorum.
Tamam, bir dakika, on saniye üç iki bir diyeceğim, sonra söyleyeceğiz, tamam mı?
Tamam. Whitney Houston.
Daha üç iki bir demedim.
Ya da Beyoncé mi?
Aa!
Beyoncé mi? Çünkü Blue Ivy'ye benziyor, çocuğuna benziyor biraz surat.
Aa evet.
Bir bir gidiyor şu an.
Tamam, evet.
Adele, net Adele.
Ama ben...
Değil mi?
Bu Adele, evet.
Suratından belli.
Çocuğu da zaten aynısı bununla.
Adele mi?
Kaybediyorsun İrem, bir şeyler yap. Bir, son bir sonraki fotoğrafa geçiyorum.
Ben hiçbirisini tanımıyorum. Türklere bir an önce geçmek istiyorum. üç, iki, bir. Miley Cyrus.
Miley Cyrus. Bu ama çok belli yani, aynen.
Bariz yani, evet, bu klasik.
Bir sonraki fotoğrafa geçiyorum hemen.
Tamam.
Bunu hızlı bildik. Oh. <laughs> Hayır, ben bilemem.
Bu kim? Ee,
Bilemem, ben asla bilemem. Sen tahmin edebildin mi?
hiçbir fikrim yok. Gözleri çok tanıdık geliyor şu an. Yani muhtemelen burnu falan estetikli bence şu an. Çünkü böyle bir tip yok şu an.
Tamam, ben bilemedim. Sen o zaman cevap.
Ben de bilemiyorum.
Söyleyeyim mi kim olduğunu?
Kim?
Paris Hilton.
Ne?
Oha!
<laughs> Paris Hilton.
Bu Paris Hilton mu?
Yok artık hiçbir şey diyemiyorum.
Estetik gerçekten her şeyi değiştiriyormuş. Yuh, şuna bak. Neyse, bu konu hakkında daha fazla <laughs> konuşmak istemiyorum.
Evet, ben <laughs> konuşamayacağım.
Son fotoğrafı açıyorum yabancılardan.
Son yabancı ünlüyü bilmeye çalışacağız şimdi.
Madonna bu ya.
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Madonna, Madonna.
Hani asla. Bu bayağı eski, köklü bir eski fotoğraf. O yüzden
O zaman ben Madonna diyorum.
ben bir şey demiyorum.
Marilyn Monroe.
Ay, ama Merlin yani ne bileyim.
Ama kaşlar hiç benzemiyor. Yani daha böyle bilmiyorum.
Çünkü çocukluğu hani. O zaman Türklere geçiyorum.
Tamam, Türklere geçiyoruz şimdi. Bu yabancılarla hiç alakamız olmadığını fark ettim.
Şu an iki bir ben yeniyorum değil mi?
Evet.
Tamam. Bu kim?
<gasps> İbrahim Tatlıses. <laughs>
Ee, bilmiyorum. Benim fikrim bile yok şu an bununla ilgili.
Bu gözler. Bu bakış. Kim?
Bunu kalkıp biraz daha Şemman mı oynayacak bir havası var İrem'de şu an ama ben bilmiyorum.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Evet.
Kenan Doğulu.
Aa!
Ama Kenan Doğulu estetik, yanlış estetik yaptırmış ya, o yüzden bir suratı kaydı. Belki biraz ondan bulamamış oluyor ama benziyor şu an ismini söyleyince.
Bakışlar evet çok benziyor.
Tamam, o zaman bir sonrakini açıyorum.
Ay tövbe tövbe çok. Tamam.
İrem Derici bu değil mi? Bak böyle ağzından tanıdım gerçekten. O genişlikten tanıdım yani.
Bir şey söyleyeceğim. Yok böyle bir şey.
İrem Derici ya. Tamam o zaman bak şu an üç üç iki ben yeniyorum.
Bir de üç kere burnunu kırdı yani, değil mi?
Bunu ikimiz de bildik.
Üç kere burnunu yaptırmış halde yine tanıdık şu an.
Bu yamuk mu? Devam edelim. <laughs> Bir sonraki fotoğrafa geçiyorum.
Üç, iki, bir. Kıvanç Tatlıtuğ.
Evet, başlat. Ama ya ismini söyleyemedim.
Kıvanç mı? Tamam.
Kaç oldu? dört üç.
Bilmiyorum.
Ben yeniyorum.
Sen gidiyorsun evet.
Eyvah.
Kızı tanıyorum ama adını bilmiyorum.
Bir dakika.
Hatta çok güzel bir kız.
Of, çok tanıdık geliyor kız.
Değil mi? O oyuncu.
Beren, Beren Saat de değil. Kim bu?
Yok. Yok, ben tanıdım adını bilmiyorum.
Ezgi Mola falan mı? Kim ya bu? Cık, bilmiyorum ben de.
Ceyda Ateş.
Ceyda Ateş.
Yok bil ben bilemezdim.
Evet, Ceyda Ateş, evet. Biliyorum canım. Sıradaki fotoğraf.
Sıradaki fotoğrafı açıyorum. Bu. Ben asla bilemem.
Şöyle söyleyeyim.
Ben alakası yok.
Bakışlar belli ama biraz...
Medyum olunca İrem.
<laughs> Hayır şöyle.
Asla bilemem.
Şimdi şu bakışı tanıyorum ama burun falan değiştiği için biraz fotoğraf.
Salla bir şey. Ben tahmin.
üç, iki, bir deyince.
Tamam. üç, iki, bir.
üç.
Sertab Erener.
Fahriye Evcen.
Evet.
Fahriye Evcen.
Fahriye Evcen.
Vay İrem. Bir sonraki fotoğraf bu.
Evet. <laughs> Çok zor gerçekten.
Ben aşırı zor. Ben bilemem bunu.
üç, iki, bir.
Beren Saat.
Beren Saat.
Şu an eşit oldu değil mi?
Aynen. Beraber gidiyoruz.
Ee, bir sonraki fotoğraf bu.
İmkanı yok.
Ben tahmin eder gibiyim.
<laughs> Tamam. Bakış bir şeye benziyor ama dudak burun asla bir şeye benzetemedim.
Ben gözlerinden tahmin ettim yine böyle.
Çok büyük bu gözleri.
İşte bak buradan bir şey yürüt.
Yok. üç.
Sen bir şey sallana göre. üç, iki, bir. Pelin Karahan.
Sertab Erener.
<laughs> Sen beni çektiği nedir? Cevap neydi?
Pelin Kara.
Pelin Karahan vay.
Bak gözlerine. Bir sonraki fotoğraf açıyorum.
Tamam.
Şu an ben yeniyorum değil mi?
Sen öndesin şu an.
Evet.
Bunu bilemem ya.
Benim bir tane arkadaşım var. <laughs> Aynısı şu.
Ben bilemem bunu. Kim bu? Bilemiyorum yani ben.
Bir dakika, bir dakika.
Tahmin yoksa ben bilemiyorum.
Şeyin adı neydi? Şarkıcı şu an Justin Bieber'a benzetiyorlar diye.
Hiç bilmiyorum. Neyse ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
O zaman cevap ne?
Serdar Ortaç.
Serdar Ortaç mı?
Hiç alakası yok ya. Yıllar gerçekten <laughs> değiştiriyormuş insan.
Bir kere burun bakış kaş, ala, dudak falan mı?
Yani biraz böyle aşk bu kızılötesi oluyor ama. Bir sonraki fotoğrafa geçiyorum.
Ay çok tanıdık ama asla adını bilmiyorum.
Evet bak bir şey söyleyeyim mi Sima? Ya of emin değilim ama
Hatta hangi dizide, dizi, oyuncu değil mi bu?
çok aşırı tanıdık geliyor. Felaket ama bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tuğba Büyüküstün.
Tuğba Büyüküstün.
Oha. Ya zaten Türklere ben çok o kadar kendime güvenmiyordum.
Ben yabancılarda güveniyordum ama çok eski insanlar bunlar.
Bilme konusunda. Ben de yani. Aşırı ya eski insanlar değil de yani ne bileyim yani mesela bir şeyi tahmin edebilirdim ne bileyim. Bak Beyoncé'yi tahmin ettim mesela.
Ha evet.
Adele'i de ettik. Ama şu, hala Paris Hilton'dayım yani ben.
Paris Hilton. Evet.
Ay bu ne yani? <laughs> Serenay Sarıkaya.
Serenay en çok ona benzemiyor mu bak?
Neyse sonuç olarak İrem kaybetti.
Ben kaybettim.
Kendi kanalında İrem'i ezdim.
Aa evet, şimdi ben kimi arayacağım, ne diyeceğim?
Şimdi İrem ceza olarak bir YouTuber'ı arayıp biraz onu trolleyecek.
O zaman telefon alıp hemen gel.
Kimi aramayı düşünüyorsun?
Sen söyle. Şimdi
Benim de hiçbir fikrim yok. Bence şöyle bir şey yap. Böyle güzellik bakımı ile ilgili olan birini ara. De ki işte senin şu şu ürününü aldım. Çok kötü. Sen ne hakla bunu önerirsin?
kavga çıkartayım.
Kendine gel falan tarzı şeyler söyle bence.
Tamam, kimi arıyorum?
Elif'i ara, Elif'i ara.
Elif var. <gasps> Elif, ay.
Elif ağlar biliyor musun videoda? Üzü, üzüntüden.
Onun
Bak onun son videosunda bir tane böyle krem gibi bir şey önermiş, tamam mı? Elif'in de ben her videosunu izliyorum.
ne kremi?
Onu söyle de ki işte şeyde onu kullandım.
Elif Baş'a arıyorum şu an.
Elif hiçbir zaman telefonunu açmıyor biliyor musun? Ah.
Arıyor. Alo Elif, İrem ben.
Ha ne yapıyorsun canım?
Şey oturuyorum da müsaitsen bir şey soracaktım ya.
Müsaitim müsaitim.
Ya ben senin e, videolarında bir tane krem gördüm. Onu kullandım. Cildim şu an yanık gibi oldu. Ben ne yapacağım?
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Çok kötü şu an hani
Hangi krem? Bir dakika nasıl ya?
Garnier'in bir tane kremiydi galiba.
Nasıl cildin yandı ya? Yani ya, ya böyle yandı mı bayağı?
Şu an böyle bildiğin e, bayağı kırmızı soyuluyor cildim. Çok kötüyüm şu an.
Hemen markaya mesaj at. Oha nasıl ya?
Hani ben sana güvenerekten aldım. Çünkü anlamadım yani. Sende de öyle bir şey olmadı.
Ha bende hiçbir şey olmadı öyle.
Ne yapacağım yani, elim ayağım titriyor şu an.
Bir- Acıyor mu yani? Sadece görüntüde mi bir şey var?
Bayağı cildim buz tuttum, baktım hala şey olmuyor. Bir, olmadı bir saat sonra geçmezse hastaneye falan gideceğim, yanık kremi almaya. Bilmiyorum ne yapacağımı.
O kadar mı kötü?
Çok ya ilk başta kötü değildi, sonra bir yandan oldu. Soyuldu yani cildim böyle.
Ya kıyamam sana. Acaba cilt tipine falan mı uymadı?
Ha, bilmiyorum, cildiyeciye falan randevu mu alsam artık, hani dedim ya sende gördüm çünkü senin önerdiğin diğer şeyleri kullanıyorum. Onu da alayım dedim. Yan, yanıyorum yani.
Ya niye öyle diyorsun şimdi ben <laughs> çok suçlu hissettim kendimi. Ay ağlayacağım.
Yok. Ya,
Hayır yani ben ama gerçekten ben hiç hani böyle kullanıp da memnun kalmadığım bir şeyi önermiyorum.
haklısın da işte.
Ay Allah Allah.
Bence önerme bir daha o kremi.
Ya söyleyeyim mi?
Yani ya çünkü senin kanalından senden beklemezdim öyle bir şey.
Hangi krem ki o? Bana resmini falan atsana ben de söyleyeyim.
Tamam, ben sana şimdi fotoğrafını atacağım. Yani kötü oldum bayağı.
Tamam. Ay ya ay ne diyeceğimi bilemedim. Lütfen doktora falan git, ihmal etme.
Efendim?
Doktora git, ihmal etme lütfen.
Gideceğim zaten.
Öyle kalmasın.
Annem de diyor ne yapalım, ne yaptın kendine. Onlarla da şimdi şey oldum.
Ay İrem kıyamam sana ya. Of şu an çok böyle şey hissettim. Karnım ağrılar girdi şu an.
Yok tamam neyse, sağ ol ya.
Ya ne bileyim böyle hani televizyonlarda yoğurt falan sürüyor. İşe yarar mı acaba?
Tamam aşkım benim, şey bana bir şey olmadı, biz prank call yapıyorduk da.
<laughs>
Ne?
Ben senin ağlayacağını biliyordum.
Ne? Ne?
<laughs> Şimdi Mert'leyiz de.
Yanında kim var anlamadım.
Mert Ünal var ya yanımda.
Ben senin ağlay...
Mert, Allah seni kahretmesin.
<laughs> Ben senin ağlayacağını bildiğim için böyle bir şeyde.
Mert! Mert, kendimi çok kötü hissettim. Şu an yatağa attım kendimi.
Bi- bil- biliyordum senin senin nasıl vicdan yapacağını biliyordum böyle bir şey için.
Şu an şaka olduğuna o kadar sevindim ki.
O yüzden seni aradım.
Canımsın, bir şey olmadı.
Mert, çok üzüldüm diyorum. Allah kahretmesin, hangi krem diyorum kızın suratı. Ay diyorum ya geçmezse diyorum benim yüzümden kızın suratında iz kalacak. Ay bir de var ya bak daha dün bile İrem'in videosunu izledim. Ay diyorum ne kadar güzel kız dedim.
Ya.
Kesin nazarım değdi benim, Allah kahretsin.
<laughs>
Ramazan Ramazan yapılır mı bu? Allah sizi kahretmesin ya, çok kötüsünüz.
Yok yok.
Neyse Elif.
Of, öpüyorum sizi.
Bu bir challenge yaptık ve İrem kaybetti. İrem'in cezasıydı bu.
Allah cezanızı versin.
<laughs>
Neden ben Mert? Neden? İntikam mı aldın benden?
Öpüyoruz seni. Sonra yine konuşuruz.
Ben seni öpüyorum.
Öpüyoruz.
Tamam.
Bye
Hadi
Hadi can, bay bay.
bye.
öptüm sizi. Bay bay.
Elif'i biliyordum ben zaten böyle bir şey yapacağını. Çünkü Elif çok iyi niyetli ve çok iyi kalpli biri. Ya direkt inanır yani. Hatta böyle o bile markaya mesaj atabilirdi. Öyle. <laughs> Şimdi bitir bakalım.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Asla bilemesek de ünlüleri denedik şansımızı.
Aynen.
Kaybeden ben oldum ama eğlenceli bir videoydu. Evet, Mert'in kanalında da bir videomuz var. Onun da linkini aşağı koyacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Umarım bizim videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklayın.
Ben çok eğlendim ve özellikle Elif kısmı en güzeliydi ya. İyi ki sen kaybettin.
Evet Elif. Elif kusura bakma cidden.
<laughs>
Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Mert'in kanalına da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görmek istediklerinizi de aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.
Bye bye.